Hepinize selamlar arkadaşlar.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube videoma hoş geldiniz. Benim adım İdil.
Benim adım Esin.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Kim Kimi Daha İyi Tanıyor videosu çekeceğiz. Ve sessiz oluyoruz arkadaşlar. Çünkü tam karşı odamızda dedem uyuyor ve dedem sabahları işe gittiği için erken kalkması gerekiyor. Yani 4'te miydi 5'te miydi ne kalkıyor arkadaşlar ve o yüzden yani 7'de 6'da akşam falan, o yüzden yani erken yatması gerekiyor.
4'te, 5'te veya 6'da.
Erken yatsın ki erken kalksın. Ve arkadaşlar biz de dediğim gibi sizlerle beraber soru cevap Kim Kimi daha iyi
Arkadaşlar bu arada sessiz konuşuyorsak,
konuşuyorsak <laughs> kusura bakmayın arkadaşlar.
kusura bakmayın. Eğer sessiz konuşuyorsak tablet, telefon, bilgisayar veya VS
Bilgisayar, televizyon falan. Eğer bizi öyle şeylerden izliyorsanız yani bilgisayar, tablet, iPad, telefon, bilgisayar birazcık sesini açabilirsiniz arkadaşlar.
birazcık sesini açabilirsiniz.
Çünkü sessiz konuşuyoruz biz.
Arkadaşlar bu arada eğer sesimiz kısık geliyorsa hiç kusura bakmayın. Çok özür dileriz.
Evet arkadaşlar, isterseniz hemen başlayalım. Bu arada 10 tane sorumuz var ama biz 5 tanesini soracağız sadece.
Sistem bazenleri attığı için çok fazla yapamıyoruz. Hem uzun yaptığımızda süre doldu diyor ve olmuyor arkadaşlar.
Evet.
O yüzden biz de 10 tanenin içinden 5 tane seçecektik. Aslında 3 tane yapacaktık. Ama 5 tane yapmaya karar verdik.
Çünkü 3 az olurdu.
Arkadaşlarımıza yetmez dedik. O yüzden videoyu kısa kısa yapmayalım dedik.
Arkadaşlar bu arada ücretsiz bir şekilde abone olup like atmayı unutmazsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz.
Unutmayın.
Ve yorumlarımız açık. Yorumlara yazmayı da unutmayın lütfen.
Ama arkadaşlar bazen yorumlarımız kapalı oluyor. Kusura bakmayın lütfen.
Evet arkadaşlar. Bu arada lütfen yorum yapın bol bol.
Yorumlarınızı, beğenilerinizi, abone olmalarınızı hemen bekliyoruz.
Like atmalarınızı. Arkadaşlar dislike atarsanız da artık sağlık olsun.
Birazcık sağlık olsun ama biraz bizi özersiniz ama olsun.
Arkadaşlar yani dislike atacaksınız 3'ü falan geçmesin lütfen.
Sizin,
Yani like atın, abone olun lütfen, abone olun lütfen arkadaşlar.
evet.
Ve ücretsiz bir şekilde yorum yapın lütfen arkadaşlar. Şimdi 5 sorudan birincisini ilk önce ben sormak istiyorum.
O zaman tamam.
Taş kağıt makas mı yapalım, ben mi başlayayım?
Yok yok, sen başla.
Tamam. En sevdiğim renk. Kağıdımı kapatıyorum arkadaşlar, bakmasın.
Mor ve bordo.
Evet arkadaşlar <laughs> sıra sende.
O zaman sen en sevdiğin renk, en sevdiğim renk dedin. O zaman ben de en sevdiğim renk diyorum.
Senin de morla bu arada.
Evet.
Arkadaşlar biz hem kardeşiz, hem süt kardeşiz, hem kan kardeşiz, hem de kuzeniz arkadaşlar. Bir de kankayız. <laughs> Yani 5 tane özelliğimiz var neredeyse arkadaşlar.
Devam.
Ve şimdi ben soruyorum.
Tamam, devam et kanka.
En sevdiğim ders.
İngilizce, Türkçe.
Evet arkadaşlar, İngilizce ve Türkçeyi çok severim.
O zaman ben de söylüyorum.
Çünkü tüm İngilizce, bir dakika, tüm İngilizce öğretmenlerime, Türkçe öğretmenlerime değer veriyorum. Yani normal öğretmenlerime, Türkçe falan, din kültürü falan, tüm öğretmenlerime değer veriyorum ben. Tüm öğretmenlere değer veriyorum ben. Ama en çok da İngilizce ve Türkçe öğretmenime değer veriyorum. Çünkü İngilizce, Türkçeyi çok seviyorum arkadaşlar. Matematik çok çok azıcık olsa da onu çok seviyorum yani. Onu da seviyorum. Şimdi sen.
Arkadaşlar bu arada neden onun sorduğunun aynısını soruyorsunuz derseniz, çünkü ikimizin de akılları da aynı gibi yani. O yüzden bazı farklı sorular da var. Mesela İdil'in kankamın yazmadığı şeyler de var. O yüzden biz de dedik ki meğer kankam yani İdil aynı şeyi söylüyor. Ben de dedim ki ben de aynısını söyleyeyim. Hem arkadaşlar seninkini bilmesin, yani ikimizinkini de bilsinler dedim.
Evet.
O zaman ben de söylüyorum.
İkincide.
Arkadaşlar dördüncü de görebiliyor musunuz?
İkincideyiz.
En sevdiğim ders.
En sevdiğin ders senin de İngilizce ve Türkçe. Bir de hayat bilgisi.
Evet, Türkçe ile evet. Türkçe, hayat bilgisi ve İngilizce öğretmenlerimi çok seviyorum.
Arkadaşlar hemen geliyoruz.
Hemen geliyoruz. Arkadaşlar özür dileriz.
Arkadaşlar kapıyı ablam çaldı. Bu arada neden ablam yok yanımda diyebilirsiniz. Arkadaşlar ablam yanımıza gelmek istemedi. O içeride meyve yiyor.
Biraz yorgunmuş.
<laughs> İçeride meyve yiyor arkadaşlar.
Biz de sonra meyve yiyeceğiz.
Şimdi ben üçüncü sorumu.
Arkadaşlar siz de meyve yemeyi unutmuyorsunuz. Enerji topluyoruz.
Evet arkadaşlar, enerji toplayın bu arada, koronavirüsten sakının. Sokağa çıkacaksınız, maskeyi takmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu arada maskeleri takmayı sakın ha sakın unutmuyorsunuz. Ellerimizi bol bol dezenfektanla ve bol bol sabunla yıkıyoruz.
Her zaman dezenfektan. Evet arkadaşlar, ve bu virüse karşı kendinizi koruyun lütfen. Yani çünkü
Arkadaşlar bu dönemde atlatacağız yani. Bu sağlık olsun ama bu dönemde atlatacağız. Hiç merak etmeyin ama siz maskenizi sadece siz değil arkadaşlar.
evet.
Biz bakkala indiğimizde bile hatta videoyu çekmeden önce kankamlar ilk geldiği gün yemek yemiştik. O zaman Fanta lazımdı. Bakkala inerken maskeleri unuttuk. Sonra geri döndük, maskelerimizi aldık. Ve dezenfektanlarımızı.
Evet arkadaşlar, çünkü her sokağın başında polisler oluyor. Yani biz buraya gelirken polis gördük biliyor musun sokağın başında?
Evet, aynen ikimiz birlikte bakkala gittiğimizde de görmüştük.
Evet arkadaşlar, biz buraya gelirken de gördük ailemle beraber.
Hatta önümüzde çocuklar, bizim sokakta çocuklar oyun oynuyorlardı. Neyse en iyisi kısa keselim çünkü video belki yetmeyebilir.
Evet, <laughs> video çok uzun sürecek. Arkadaşlar şimdi de üçüncü sorumu soruyorum. En sevdiğim kitap çeşidi.
Saftirik'le Kral Şakir.
Evet arkadaşlar, Saftirik'e bayılıyorum gerçekten.
Ben de çok seviyorum.
Küfür ve argo olsa da arkadaşlar cidden çok güzel.
Salak filan gerizekalı diyor ama.
Kanka aptal falan da var.
Aynen.
Ya biz videoda kullanmıyoruz arkadaşlar, bunları unutun.
Hayır arkadaşlar biz argo, Küfür. Onları kullanmıyoruz yani. Videolarda kullanmak istemiyoruz da kendimiz de kullanmıyoruz yani. En fazla
Arkadaşlar bazen ağzımızdan kaçabiliyor bazı kelimeler.
sadece o kaçtığı şeyde mal, salak, gerizekalı. Sadece biz küfür olarak bunları biliyoruz değil mi?
Lan bile.
Bir de lan.
Neyse unutun burayı. Burası yok. <laughs> Şimdi sıra sende.
En sevdiğim kitap.
Senin de Kral Şakir ve Saftirik.
Kral Şakir ve Saftirik'e aşığım arkadaşlar. Çok seviyorum.
Arkadaşlar ben de çok seviyorum. Kral Şakir'in tüm bölümleri bende var. Bir gün sizlere gösterebilirim.
Birlikte okuyoruz.
Evet arkadaşlar, bir gün evde eğer video çekersek sizlere göstereceğim arkadaşlar. Yani unutmazsam tabii. 3 tane Saftirik kitabı var bende.
Arkadaşlar bu arada bu kankamın yani İdil'in kanalı. Ama ben yani olabildiğince herkese söylemeye çalışıyorum. Kendi telefonumdan. Gördüğünüz gibi kendi telefonumdan bile aboneyim yani. Bence siz de abone olmalısınız.
Esin bile kendi tabletinden, kendi bilgisi tabletinden, telefonundan, tabletinden her yerden abone olmuş arkadaşlar.
Bilgisayardan, tabletten. Ve arkadaşlarıma da söylüyorum. Onlar da beni hiç kırmıyorlar. Onlar da abone oluyorlar. Neyse biz devam edelim.
Arkadaşlar bu arada 7 abone miyiz, 8 abone miyiz, neyiz? Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Cidden sırayla büyümeye başlıyoruz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Dördüncü soruyla devam ediyoruz.
Tamam.
4 sorduk mu?
4. Yo 4 öyle kafadan atıyoruz.
Bekle. 1 sorduk, 2'yi de sorduk, 3 sorduk.
Dördüncü.
Şimdi 4'ü soruyoruz aynen.
Sırayla gitmiyoruz ki kanka.
En sevdiğim... Dur bekle. En sevdiğim şarkı çeşitleri. Dermişim. En sevdiğim şarkıcı, sanatçı, ünlü çeşitleri.
Murat Boz.
Evet.
Sezen Aksu ben de ya
Arkadaşlar bak size şarkıcıyı da söyle.
Sezen Aksu Cat Bear diye bir şey.
Katy Perry.
Ha, Cat Bear.
Arkadaşlar ben şarkıcı olarak Katy Perry, sanatçı olarak Sezen Aksu ve ünlü olarak da Murat Boz'u gerçekten çok seviyorum. Bu arada Hadise'yi de çok seviyorum. Sıra sende. Dördüncü soruda.
En sevdiğim şarkıcı.
Senin de Sezen Aksu, Murat Boz, Hadise var mı?
Yok.
Bir de Katy Perry.
Hadise'yi de seviyorum ama yani şarkılarını azıcık dinliyorum yani. Bir iki tane şarkısını biliyorum yani. O yüzden çok
Arkadaşlar ben Hadise'nin tüm şarkılarını dinledim. Çok güzel hepsi.
aynen buradan Hadise'ye sesleniyorum. Gerçekten çok güzelsin.
Hadise sesleniyorum. Hadise abla çok güzelsin gerçekten.
Çok güzelsin. Şarkıların çok güzel yani.
Ama izlemez ki.
Ama seni takip edemiyorum.
<laughs> İzlemezsin valla. Neyse ben 5. sorumuz yani son sorumuzu soruyorum. Sence uzatalım mı?
Bence bu son olsun. Arkadaşlar hem süremiz galiba yetmeyecek. Tam tamına
Evet arkadaşlar 8 dakika olmuş. Arkadaşlar ben son sorumu sorayım. Neylere alerjim var?
nelere alerjim var? Yumurta.
Evet, yumurtaya alerjim var arkadaşlar.
Yumurta. Bir de astımın var.
Astımım var, evet.
Bir de toza toz.
Toz var, evet.
Bir tane daha mı var?
Evet, bir tane daha var.
Pes edebilirsin.
Ben bunu pes ediyorum. 3 tane bildim.
Arkadaşlar kuş burnuna da alerjim var benim.
Arkadaşlar bir dakika, şurada bir sinek var. Onu öldürmüyoruz. Öldürmüyoruz. Öldürmedik, sadece onu kovaladık.
Ha evet, buradaymış. Elimde kir gördüm ya. Sinek değil ama sinek orada.
Sineği arkadaşlar öldürmeyelim hayvanları.
Evet. Sıra sende. Son sorunu sor. Hayvanlara lütfen kötü davranmayın, zarar vermeyin. En sevdiğin ne?
En sevdiğim, sen daha demin ne sormuştun, birlikte soralım.
Neylere alerjin var dedim.
Nelere alerjim var?
Senin neylere alerjin var biliyor musun? Toza alerjin var.
Evet. İkimizin de toza alerji var.
Bamya'ya alerjin var. Bamya'ya alerjin var. Başka var mı?
Yok.
Tamam, iki tane soru oldu. Arkadaşlar, evet arkadaşlar.
İkimizin de toza karşı alerjisi var.
Arkadaşlar bir dakika, sözümü kesin.
Arkadaşlar tanıtım videomuz. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Abone olup like atabilirsiniz. Abone olup like atmak ücretsizdir. Tekrar söylüyorum çünkü unutmayın lütfen. Yorum yapın ücretsiz bir şekilde, yorumlar açık bırakacağım arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Sizlere buradan kocaman kalpler gönderiyoruz.
Arkadaşlar sakın ha sakın maskenizi ve dezenfektanınızı unutmayın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Evet.
Maskesiz, dezenfektansız dışarı çıkmayın. Koronavirüs kapabilirsiniz. Vakalar çok yüksek.
Çok da dışarı çıkmayalım lütfen.
Evet arkadaşlar, çok gerekmediği sürece de dışarı çıkmayın lütfen.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Görüşmemek üzere diyor.
<laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyoruz.